Yardıma ihtiyacı olanların yardımına koşulsuz koşan, doğal afet gibi durumlarda afetlerden zarar gören vatandaşlara yardımcı olan, dünyada ise karışıklığın yaşandığı her noktada insanlara yardım için çabalayan Türk Kızılayı, Ramazan ayı münasebetiyle bağışçılarıyla ihtiyacı olanlar arasında köprü olmak amacıyla bağışçılarından bağış toplamaya devam ediyor. Bu amaçla Merkez Büyük Cami önünde bağış kabul standı kuran Türk Kızılayı Düzce Şubesi, Ramazan ayında fitresini, zekatını vermek isteyen Düzcelileri ve durumu iyi olup yardıma ihtiyacı olanlara yardımcı olmak isteyen bağışçıların bağışlarını makbuz karşılığında toplayacak. Arefe gününe kadar açık olacak standta Türk Kızılayı şube görevlilerinin yanı sıra Türk Kızılayı Gençlik Oluşumu da vatandaşlara Kızılay'ın yaptıklarını ve bağış sistemini anlatan broşürleri dağıtacak.
Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in ve ala ve selamun sünnetlerine tabi olmayı, ahlakıyla ahlakımız teravih namazlarını makbul eyle ya Rabbi. Hayır hasenatlarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi hasıl olan sebabi minel megarib ilel meşarib.
Konu hakkında açıklama yapan Türk Kızılayı Düzce Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Bilgin yaptığı açıklamada Ramazan standı hakkında bilgiler verdi.
Öncelikle hoş geldiniz. Standımız 3 günden beri burada açık. Arefe gününe kadar devam edecek. Bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde insanlarımızın bağış, zekat, fitre gibi yardımlarını yardıma muhtaç insanlarımıza ulaştırmak için burada çaba sarf ediyoruz. Genç Kızılay arkadaşlarımızla beraber. Çalışmalarımız ve vatandaşın teveccühü gayet olumlu. Allah yardım edenler herkesten razı olsun diyorum.
Peki sadece burada mı var yoksa Düzce'nin çeşitli yerlerinde stand olacak?
Var mı başka? AVM alışveriş merkezinin içerisine bir tane kurduk ama orası biraz geçici oldu. Genelde burada devam edecek. Öteki de şehrin muhtelif yerlerinde karar verdiğimiz yerler olursa kurabiliyoruz. Ama burası sürekli açık. Bizlere ulaştıkları takdirde kendimiz arkadaşlarımızı adresine ulaştırıp yardımlarını alıp makbuzlarını kendilerine iade ediyoruz. Bizim şöyle bir SMS diye bir broşürlerimiz var. Buradan hangi bağışı yapmak istiyorsa cep telefonundan yazacak olduğu, yapacak olduğu hayrın ismini yazarak, miktarını yazarak şuradaki numaralara mesaj atarak da bunu gönderebilirler. Kızılay.org'den.com'dan öğrenip yatırabilirler. Şubemize başvurabilirler. Hiç gelemeyen kişiler, bunları yapamayan kişilere biz kendimiz de ulaşarak yardımlarını Kızılay'ımıza bağışını Bizzat olarak bağış yapabiliyoruz bizler de.